Kardeşlerim, bugün hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Babul hayli babul seferül isneyn. Orada bir hata yapmıştı, onu da alalım inşallah. Seferül isneyn, iki kişinin seferi, birlikte sefere çıkması babındadır. Ahmed bin Yunus haddetena Ebu Şuhab an Halid Hazai an Ebi Kalabete an Malik bin Hüveyris قال انصرفت من من عند النبي sallallahu aleyhi ve sellem. Malik bin Hüveyris diyor radıyallahu anh diyor, ben döndüm Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanında. Fekale lena ene ve sahibun li, benim bir arkadaşım vardı benimle birlikte. Ben ve arkadaşıma dedi ki ezzina, siz ikiniz ezan okuyun. Yani ezan okuyun ikinizden biri. Ve yukima, namaz kılın, namaz kılın. Ve liyummekuma, imamlık ekber okuma, Allah Teala'yı ne yapsın? Yüceltsin, yüceltsin değil mi? Allah Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. El babu el haylul ma'kudu fi nevasil hayr. <clears throat> Allah Teala işte diyor el haylul ma'kudu, bu babda, bu kısımda o atlar ki ma'kudun, yani bağlanmış fi nevasil hayr, onların nevasisi, onların işte o şey buralarında böyle tüy oluyor ya bir tarafında. Böyle bir tarafı böyle tüy oluyor, böyle sırtından aşağı iniyor. Evet, nevasi öyle diyor. El hayr, onlarda hayır vardır. Niye? İlâ yevmil kıyame, kıyamet günü için. Niçin? Çünkü bu, bu Peygamberimiz niçin onlarda hayır vardır? Çünkü onlar cihad için hazırlamışlar. Allah yolunda cihad için hazırlanmış atlardır. O yüzden onlarda ne vardır? Hayır vardır. حدثنا عبد الله بن مسيلمة حدثنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخيل في نواصي الخير إلى يوم القيامة. O atlar ki onların navasilerinde ne kadar uzun olursa onlarda hayır vardır kıyamet gününe kadar. Yani, yani demek ki burada işaret ediyor Peygamberimiz, burada mecaz vardır. Yani o cihad için hazırlanan atlar ne kadar cihad üzerinde devam ederse insan cihad için atlar hazırlayacak. Cihad için işte top, tüfek şimdiki tabirle mühimmat hazırlayacak. Cihad için işte tank hazırlayacak değil mi Allah için? Allah için işte <clears throat> bunlar Allah-u Teala kıyamet gününe hayır yazıyor. Haddetena Hafs, Peygamber sana te teşvik yapıyor yani. Haddetena Hafs bin Ömer, haddetena Şuaybete an Hüseyin bin Ebi Süferate an Şuaybi an Urvete bin Ca'd an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el haylu ma'kudu fi nevasiyel hayr ila yevmil kıyamet.
Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o hayr ki e, o at ki onların e, ma'kudun bağlanmış onlara işte kıyamet gününde onlara hayır vardı inşallah. Kale Selman an Şuayb an Urvete bin Kıraat hadis. Tabi'ahu Müsedded an Hüşeym an Hüseyin an Şa'bi an Urvete bin Ebi Ca'd radıyallahu anhu. Bu da böyle rivayet edilmişler. Başka bir tarikla böyle rivayet. Aynı hadis rivayet. Haddetena Müsedded haddetena Yahya an Şuaybete an Ebi Teyyah an Enes bin Malik radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el bereketu fi nevasel hayr. Yani o bereket onların navasilerindedir. O atların nasiyesindedir. O işte o belçemlerinde uzanan, beli altında uzanan. Babu el cihadu madın ila ma'al berri vel faciri li kavli Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, iyilerle değil mi? El cihadu cihad madın devam edecek. Ma'al berri vel faciri. İyilerle de kötülerle de, yani iyilerle birlikte kötülerle birlikte li kavli Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el haylu ma'kudu fi nevasika ila yevmil kıyame. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, hayl atlar ma'kudun bağlandı fi nevasiha. Onlarda hayır vardır. Fi nevasilerde hayır var ila yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar. Evet. Haddetena Ebu Nuaym haddetena Zekeriya an Amir haddetena Urve bin Barukan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el haylu ma'kud fi nevasika ila yevmil kıyame el ecru vel muğnemu. İşte onlarda ne vardır? Ecir vardır, ganimet vardır. Evet. Yani öyle diyor. Men ehdebese fersen li kavli teala, kim bir at beslerse, değil mi? At beslerse cihad için. Mesela şu anda mesela cihad, Filistin'de cihad var. Biz onlara yardım gönderiyoruz. Değil mi? Onlar mesela e, tank, tüfek, top, değil mi? Bunlara tabi bu kadar e, bazen işte onlara erzak oluyor, onlara işte yiyecek oluyor. Bunlar hepsi hayırdır yani. Onlar savaşa sebebi olur. İhtebese feresen li kavli teala min ribatıl hayli. Değil mi? Diyor fe'iddû mestata'tum min kuvve. Ee, yani kim işte bu ayetten bahsediyor. Men ihtebese feresen, bir Allah-u Teala işte peygamber kim bir feres at beslerse li kavli Teala, bu kavlden dolayı. Peygamber Allah-u Teala buyuruyor fe'iddû mestata'tum min kuvve, siz kafirlere, müşriklere karşı gücünüz yettiğince kuvvet hazırlığında bulunun. Kuvvet, top, tüfek, dua, her şey yani her şey kuvvettir Allah'ın izniyle. Yani mesela kuvvetten kasıt her, her şey yani tek silah değil. Silah dese orada bir silah aslında yani. Kuvvet. Ne kuvvete sebebiyet veriyorsa mesela yiyecek gönderiyorsa onlara kuvvet oluyor değil mi? Başka şeyler kuvvettir yani Allah'ın izniyle. Mesela Müslümanlığın çokluğu değil mi? Geçen mesela yürüyüş oldu. Yürüyüşte adamlar millet Van'a göre yine çok kişi gelmişti de az kişi gelmişti. Yani oralar tıklım tıklım olması lazımdı. Yer olmaması lazımdı.
Az geldi. Çünkü Peygamber bu Allah izniyle bu e, şimdi bahsedeceğiz biraz sonra inşallah. Min ribatul hayli ayet-i kerimede diyor fe'iddu mâ stata'tum min kuvve, siz gücünüz yetince kuvvet hazırlayın. Min ribatul hayli yani atları böyle atlar böyle atlar hazırlayın. Haddetena işte ondan bahsediyor. Haddetena Ali bin Hufeys haddetena İbn Mübarek akhbarana Talha bin Ebi Sa'id قال سمعت سعد المقبري يحدث أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم من احتبس فرسا kim bir feres beslerse ve bir at beslerse fi sebilillah Allah yolunda, bu hadisi iyi dinleyen inşallah. Allah yolunda bir at besleyen imanen billahi Allah'a iman ederek ve tasdikan bi vaadihi onun vaadine tasdik ederek fe inne şa'behu ve veliyehu ve revsehu ve bevlehu fi mizan yevm kıyamet. Diyor onun fe inne şebi'ahu onun doyması, yiyecek yemesi ve veliyehu su içmesi ve revsehu onun pisliği affedersin ve bevlehu e, onun işte e, küçük abdesti, büyük abdesti fi mizanihi yevmil kıyame o kişinin mizanında tartılacaktır Allah-u Teala diyor. Yani insan Allah yolunda mesela ne hazırlık yaparsa, değil mi mesela Filistin için insan mesela dua ederse, buralara gelirse aynı hoca, aynı hayra ortakız inşallah. Çünkü mesela diyor bazı peygamber mesela başka hadiste zaten okuduğumuzdan önceki hadiste diyor kim bazı insanlar vardı işte bizle birlikte değillerdi, bizimle birlikte değillerdi ama istiyorlar ki burada olarlar, aynı ecir onlara da var Allah'ın izniyle. Değil mi? Geçen Nevati, Nevati Takruri Hazretleri, o da işte büyük alim işte, Alimler Birliği Başkanı, o da bu hadisi okudu. Orada mesela dedi ki işte elinizden geleni yapsanız Allah'ın izniyle aynı ecre ortaksınız inşallah. Evet. İsmül feresi vel himar. Yani atların isimleri koymak. Peygamber bazı atları vardı ve eşekleri vardı, onları koydu. Haddetena Muhammed bin Ebi Bekir, haddetena Fudayl bin Süleyman an Ebi Hazim an Abdullah bin Katade an abihi ennehu kharaca ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Ebu Katade diyor, o da babasına verir. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çıkıyor. Fetehallefe Ebu Katade. Ebu Katade radıyallahu anh bize geri kaldı. Bizden geri kaldı. Evet. Babası, babası diyor Ebu Katade'nin babası diyor Ebu Katade geri kaldı. Ma'a ba'di ashabi, onunla birlikte bazı sahabeler de vardı. Ve muhrimûne, onlar ihrama girmişti. Ve ve gayru muhrimun. O da Ebu Katade radıyallahu anh, o da ihram giymemişti. Fera'a himaran, bir tane işte burada zebra gördü. Zebra. Vahşiyen Vahşi, himar vahşi dese zebra manasında. Kable en yerahu görmedi. Felemme ra'ahu terakuhu görmedi. Gördüğü zaman terk etti. Hatta ra'ahu Ebu Katade Ebu Katade radıyallahu anh gördü onu. Ferakibe feresen lehu ona bir feres vardı, at vardı, ona bindi. Yukalu le cerdata cerdetu feselehum en yenaluhu savtahu. Böyle onun sesi ses çıkardı da feebev fetenavelu ona işte vazgeçti. Sonra yetişti ona. Fehaneme feakarahu ona işte bindi atına. Sonra onu tuttu işte okla işte vurdu. Sümme ekele sonra işte onu kestiler, yediler. Evet feekelu fekadimu felemme idrekuhu kâle hel ma'akum minhu şeyun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde işte dedi sizin yanınızda bir şey var mıdır ondan? Kâle ma'ana riclehu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi, dediler o sahabe kiram dedi kırat dedi. Diyor onun ayakları vardı bize. Feakadahu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekele. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldı onu, onu yedi yani. Demek ki himar vahşi insan yese, himar vahşi zebra yese inşallah helaldir değil mi Allah? Evet. Yani burada atın ismi ne? Ceradetu, ceradet. Evet. حدثنا علي بن عبد الله بن جعفر حدثنا معين بن عيسى حدثنا أبي بن بي بن عباس عن سهل عن أبي عن جده قال كان للنبي صلى الله عليه وسلم في حائطنا فرس. Bizim işte bizim şeyimizde bir atı vardı. Yukallahu Luhayf, Luhayf, Luhayf diyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir atın ismi Luhayf'miş demek ki. Onda bildik değil mi ismi? Demek ki haddesena İshak bin İbrahim, İshak bin Yahya bin Adem, buna kısa geçelim. An Musa bin Haz, an Ebi İshak, an Ömer bin Meymun, an Muaz bin radıyallahu anh kâle kuntu redife Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ala himar yukallahu Ufeyr fekâle ya Muaz hel onun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ismi ben onun arkasına diyor şey Muaz bin Muaz radıyallahu anh onun şey, atın işte atın ismine bir tane şey var Ufeyr Ufeyr değil. Ma hel tedri hakkallah ala ibadi ma hakkal ibadi ala Allah. Sen biliyor musun Allah'ın hakkı üzerinde nedir? İbadların, kulların Allah'ın hakkı üzerinde kultu Allah ve Resulü alem. Allah kâle fe inne hakkallahi ala ibadi en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'en. Kulların Allah'ın hakkı üzerinde Allah'a karşı hakkı nedir? Allah'a kul olarlar, ona hiç kimseyi ortak koşmuyorlar. Ve hakkıl ibadi alallahi la yu'azzibu men la yüşriku bihi şey'en. Allah'ın kullarına karşı şeyi nedir? Hakkı nedir? Kim Allah'a kim Allah'a şirk koşmazsa onu hiçbir şirk koşmazsa Allah Teala onu azap etmesin. Fekultu ya Resulullah efela yubeşşiru bin nase Ben bunu insanlara müjdeleyeyim mi? Kale etubeşşiru. Kale la tubeşşiruhum fe feyetekulu diyor. Feyettekilu. Sen onları insanlara söyleme, onlar gevşek gevşerler. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندار حدثنا شعبة سمعت قنادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان فزع بالمدينة فاستعار النبي صلى الله عليه وسلم فرسا لنا يقال له مندوب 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 evet mendubun. İşte e, Medine'de işte bir tane at vardı işte festa'ara Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu şey yaptı. O emanet aldı. Ona ne diyor? Mendub fekale ma ra'ayna min fez'in ve in vecednel buhura. İşte o yürüyemiyordu, gidemiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonra aldı. Bu sefer iyi gitti, hızlı gitti. Onun bereketiyle işte gitti yani. Allah razı. Kaç kelime de ayet okuyalım inşallah. Millet gelene kadar.